Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle Kova Burcu erkeklerini Kasım ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın bize tavsiyeleri nelerdir? Kova Burcu erkekleri Kasım ayında neler yapmalı, neler yapmamalı? Bunları sizler için yorumlayacağım. Dilerseniz gelin hemen başlayalım. 5 tane farklı desteden alıyorum sizlere daha iyi yorumlarda bulunabilmek için. 5 farklı deste kullanıyorum. Evrenden, sistemden daha iyi bilgiler alabilmek adına. Ve tabii ki son olarak da Osho Dönüşüm Tarotu destemden. Bu desteği çok seviyorum biliyorsunuz artık. Şuradan bir tane sizler için aldım. Evet, bakalım Kasım ayı dinamiğinizde ne var? Arayış. Bir arayış içerisinde olacaksınız. Bazı şeylerden uzaklaşmak isteğiniz olabilir. Kaçmak isteğiniz olabilir. Dediğim gibi bir arayış içerisinde olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakalım kartlarımızın içeriğinde bize neler söyleyecek. Kalp çakramızla açtık. Bir de alabilsem kartları şöyle. <laughs> Evet, bir uzaklaşmanız söz konusu sevgili arkadaşlar. Tedirgin ve hayal kırıklığına uğradığınız bir konunuz var. Kalbinizden bunları çok kuvvetli bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bir tamamlanma isteğiniz olacak. <clears throat> Hayatınızda bir kadın var. Son derece edebi yönü güzel olan, iyi yetişmiş, kendini iyi yetiştirebilmiş bir insan. Eğitimli bir insan, karakterli bir insan. İyi bir aileye sahip olan bir kadın da olabilir bu tabii ki aynı zamanda. Bu kadınla hayatınızda Bir birliktelik istiyorsunuz ve bu kadına aslında çoktan da bağlanmışsınız gibi görünüyor. Yani aranızda bir cinsel çekim çok yüksek bir şekilde Kasım ayında olacak. Fakat bir şeylerden de gitme çabanız var. Kalbinizde bir durumlar var. Yani sevgi alma verme dengenizde bir durumlar meydana gelmiş. Ne huzursuzluk, yani ne tedirginlik yaşıyorsanız, hangi konuda yaşıyorsanız, hangi konuda bağımlılık çalıştırıyorsanız bunların hepsi kalbinizde size cevap olarak geri gelecek. Birazcık düşünün, birazcık hissiyatınızı kullanın, hislerinizle hareket etmeye çalışın. Sizler biliyorum teknolojik ve akılcı, mantıklı insanlarsınız ama daha tabii ki daha gerçekçisiniz. Ama birazcık böyle kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğine inanıyorum. Tamam, çok hoşlanıyorsunuz bu kadından, çok çekilmişsiniz de, yani hani böyle cinsel cazibesine takılıp kalmışsınız. Fakat bir yerde de bu kadından gitmek istiyorsunuz. Aslında sizi pişman eden bir durum içerisinde olduğunuzu görmekteyim. Bu kişiyle cinsel bir birlikteliğiniz olmuş olabilir, olacak olabilir Kasım ayında. Fakat bundan dolayı da bir tedirginliğiniz var. Hemen bakıyoruz, soruyoruz. Neden ki bu tedirginlik? Tamamıyla maddi anlamda bazı sıkıntılarınızın olduğunu söylüyor. Bu insana karşı bunu belli etmek istemiyorsunuz ama aslında bu kişi bunu anlamış da görünüyor. Ne kadar belli etmeseniz de. Peki aranızda bir karmik bir döngü mü söz konusu? Yok, hayır değil. Gayet güzel. Sadece dediğim gibi bir yerden bir para beklentiniz var. Bunlar sizin canınızı sıkıyor olabilir. Fakat aynı zamanda bu bayanın etrafında birden fazla da erkek olabilir. Rakipleriniz olabilir sevgili arkadaşlarım. Hani acaba bu konuda mı yanlış yaptım diye düşünüyor olabilirsiniz. Hani bu kadar talibi olan bir kadınla olmaktan mı biraz tedirgin oldunuz, onu da bilemiyorum. Bir kısmınız için böyle de olabilir. Bir taşınma olayınız söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Böyle bir durumda olabilir. Neden uzaklaşmak istiyor musunuz? Evet, terk-i diyar etmek istiyorsunuz gibi bir durum. Babanızla alakalı bazı durumlar olabilir. Babadan getirdiğiniz bir karma olabilir ama değilmiş. Babanızla bir çatışma içerisindeymişsiniz. Bir fikir ayrılığı olmuş aranızda. Ama bununla ilgili bir dengeye geleceksiniz. Elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir Kasım ayı olacak babanıza karşı sevgili arkadaşlar. Bir yeniden doğuş yaşayacaksınız. Güzel, çok güzel. Sağlam, kalıcı bir durumlar söz konusu ve eğitim hayatınızla alakalı olabilir. Bir profesörle görüşebilirsiniz. Belki bölüm değiştirmek isteyeceksiniz ya da Çok farklı bir akademik bir durumda olabilir tabii ki de. Ama bunun sonucu çok güzel olacak sizler için Kasım ayında. Kalbinizdeki durum nedir? Kalp çakranıza bakalım. Çok çalışıyorsunuz. Kendinizi çok işe vermişsiniz. O yüzden kendinizle ve ruhsal durumunuzla, sevgi durumunuzla pek ilgilenemiyorsunuz. Kendinize birazcık zaman ayırmalısınız sevgili arkadaşlarım. Kendinize soğuk davrandığınız bir Kasım ayınız var ama bu da değişecek. Kendinize artık bonkör davranacağınız bir Kasım ayınıza dönüşecek sevgili arkadaşlar. Pekala, bu aşk ilişkinizdeki bayan. Bu kişinin Aslan Burcu olabilme ihtimali yüksek görünüyor. Uzun zamandır kendisinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bir de bu kadın bir anne olabilir. Su grubundan olabilir. Yani balık, akrep, yengeç kadını olabilir, yükseleni olabilir, ay burcu olabilir. Böyle bir etkilerde hem duygusal bir kadın hem de güçlü bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Aslan burcunun kartı da geldiği için güç kartıyla birlikte de geldi. Bu kişiyi uzun zamandır seviyor olabilirsiniz. Uzun zamandır bu kişiyle birlikte oluyor olabilirsiniz. Ya da eğer böyle bir durum yoksa, yeni tanıştıysanız da bu kişi sizin hayatınızda uzunca bir müddet hayatınızda olacak diyebilirim. İlişkiniz doğru mu bir ilişki? Bazı ikili durumlar olduğunu söyler bize. Bunlar da çok çalışmaktan kaynaklanan, önünüzü göremediğiniz bazı durumları söyler bize. Birbirinize karşı ikili oynadığınız bir durum mu var? Değil. Yine eğitim veyahut da iş hayatı olarak bize göründü bu ikili durumun. Yani özel hayatla iş hayatı gibi, özel hayatla okul hayatı gibi bir durumdan bahsediyor sevgili arkadaşlarım. Pekala. Bir işi olmayan sevgili Kova Burcu erkeği arkadaşımın, bu videoya denk gelenlerin Kasım ayı nasıl geçecek? Boyunuzdan büyük bazı işlere kalkıştığınızı düşünebilirsiniz. Bazı sorunlar meydana gelir. Sebebi neymiş bir bakalım. Böyle çalışmadan da hani çok fazla emek sarf etmeden babaların, yani ailenizden gelen bir rahatlık söz konusu sizde. Hani çalışmasanız da olur diye düşünüyorsunuz ya da bir işe girmeyi düşünmüyorsunuz. Rahatınız ön planda olacak. Bir işe girerseniz rahatınızın bozulacağını, birden fazla sorununuzun olacağını düşünüyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bir işi olanlar ise mükemmel bir somut fırsatlar, parayla ilgili, kariyerle ilgili, daha da ileriye gitmekle alakalı, birikimle alakalı bir sürü güzel şeyler önünüze çıkacak ve önemli bir fırsat yakalayacağınızı söyleyebilirim. Çok da kalıcı olacak. Peki bir ilişkisi olmayan, yalnız olan Kova burcu erkeği arkadaşlarım.
Şimdi ailenizden her zaman destek aldığınızı görmekteyim. Her konuda destek alıyorsunuz. Özellikle maddi konularda destek aldığınız için sanırım şu aralar birazcık kendinizin maddi durumuyla ilgilendiğinizden dolayı da bir ilişkiniz yok. Olmasını istiyor musunuz bu ay? Bazı dilekleriniz varmış öncelikli olarak onların gerçekleşmesini, maddi açıdan onları gerçekleştirip ondan sonra bir aşk hayatına bakmak istediğinizi görmekteyim. Bir sevgilisi olanlar için çok güzel yeni başlangıçlar elde edeceksiniz. Tutkuyla bu aşka sarılacaksınız diyebilirim ve bu aşkı ileriye götürmek adına belki de ufak bir adım atacaksınız. Belki bir söz bile olabilir aranızda, kendi aranızda olabilir. Ama bu ilişkide ciddi olduğunuzu ve tutkulu olduğunuzu, bu ilişkiyi sevdiğinizi, sardığınızı o kadına hissettireceksiniz. Evli olanların ise şöyle bir şey var sevgili arkadaşlar. Evlilik hayatınıza aranıza bir kadın girmiş olabilir. Koç, aslan, yay enerjisinde bir kadın olduğunu görüyorum. Bu kadın sanki araya girip sizin mutlu evliliğinizi bozmaya çalışacakmış gibi görünüyor. Ya da şöyle bir şey olabilir. Siz Koç, aslan, yay enerjisindeki bir kadını çok merak ediyorsunuz. Evli olmanıza rağmen bu kadının evliliğinizi bozma ihtimali var. Araya girme ihtimali var. Bunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Dikkatli olunuz lütfen. Platonik olanlar için platoniklerde bir pişmanlık söz konusu var. Platonik olarak aşık olduğunuzdan da çok üzülüyorsunuz. Baş ağrılarınız, boyun ağrılarınız, sırt ağrılarınız olabilir. Belki de gözleriniz ağrıyordur. Uykudan uyanıyorsunuz. Yarım kalan uykularınız olduğunu görmekteyim. Artık bu platoniklikten vazgeçeceksiniz. Çünkü size iyi gelmediğini de anlayacaksınız. Eski bir dönemin kapanışı, yeni bir dönemin başlangıcı olacak ve siz bu platoniklikten gideceksiniz görünüyor. Kasım'ın 8'inde sevgili arkadaşlarım çok daha kuvvetli ihtimal. Peki ex partnerini bekleyen sevgili arkadaşlarım için de mükemmel bir iyileşme dönemi sizi bekliyor. Çok kalıcı <coughs> özür dilerim. Çok kalıcı bir iyileşme olacak aranızda. Güzel tekliflerde bulunacaksınız. Artık aranızdaki acı çekmeler, her şey bitecek. Bir karma bitmiş olacak belki de. Karmik partnerlerinizden ayrılmış olacaksınız belki de. Ve birbirinizin tekrardan olacaksınız. Hatta belki de bir bebek haberini bile vermek isteyecek olabilirsiniz. Bebek sahibi olmak istediğinizi söyleyecek olabilirsiniz. Ve bu şekilde de çok kalıcı, ileriye dönük sağlam bir ilişkiniz olacağını söyleyebilirim. Yani evliliğe kadar bence kesinlikle gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bir rakamı özellikle geliyor. Demek ki birli vakitlerde, yani bir ay içerisinde bu Kasım ayında güzel bir iyileşme yaşayacaksınız. Yapılandıracaksınız ex partnerinizle olan ilişkinizi. Her şeyi yoluna sokacaksınız ve Ciddi düşünceniz için de artık çocuktan da bahsetmeye başlayacaksınız ve evlilik tekliflerini de edebilirsiniz. Hatta hazırlıklarına da başlayabilirsiniz olarak görünüyor. Çünkü artık karmik döneminiz bitmiş. Artık rahatsınız, özgürsünüz, istediğinizi yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerin de Kasım ayı yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kasım ayınızın da bu şekildeydi yorumu. O zaman Aralık ayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum.